Selamlar. Sonunda Steam yaz indirimlerinden sonra Epic Games yaz indirimleri de geldi ve çattı. Ben de sizler için tam artı 100 oyunluk bir liste hazırladım. İyi seyirler. Listeye benim çokça sevdiğim bir çiftlik oyunu ile başlayalım. Arkadaşlarınız ile oynayabileceğiniz çiftlik kurma oyunu Ranch Simulator indirimde. Benim kişisel önerimdir. Çiftlik mekanikleri, inşaat mekanikleriyle öne çıkan oyun aynı zamanda co-op. Eğer arkadaş grubunuzda bir oyun falan filan arıyorsanız da kesinlikle Ranch Simulator'e göz atmayı unutmayın. RPG denince aklımıza gelen ilk serilerden biri olan Witcher serisinin 3. oyunu indirimde. Bir rivayete göre almazsanız gece rüyanızda Enis Kirazoğlu'nu görüyorsunuz. Ubisoft'un ünlü serisi Prince of Persia'nın bütün oyunları indirimde. Ünlü üçlemenin bütün oyunları indirime girmiş bulunmakta. Bu oyunlar çok ama çok eski. Ben de yakın zamanda deneyim etme fırsatı buldum. Hatta bir video yayınladım bu konu üzerine. Oyunlara karşı nostaljik hissim olmadığı için çok zevk alamadım. Ama seveni hastası kütüphanesine ekleyebilir. Serinin sevilmeyen 4. oyunu Forgotten Sands aynı zamanda seriyi tekrardan görücüye çıkaran ve sevilmesini sağlayan Lost Crown'da indirimde. Benim çok ama çok sevdiğim, çıkışında her ne kadar sorunlu olsa da önceden bu sebeplerden oynamadıysanız kesinlikle bakmanız gereken oyun Cyberpunk 2077, her indirim döneminde olduğu gibi gene burada. Oyunu bitirip Cyberpunk evrenine doyamadıysanız da DLC'si Phantom Liberty indirimde. GTA serisinin en ikonik oyunlarını rezalet bir remastered'la da olsa geri getiren GTA Trilogy indirimde. Hogwarts Legacy de indirime girmiş. Bence o kadar iyi bir oyun değil ama Harry Potter için başka bir alternatif olmadığından eğer bir Harry Potter hayranıysanız kesinlikle bakabilirsiniz. Zaten başka seçeneğiniz yok. He, içten içe diyorsanız da bu oyun fiyatları ne kardeşim diye sizlere uygun fiyatlarıyla bir sürü oyunu oynamanıza olanak sağlayan bir uygulama ile geldim. ReideN. ReideN uygun bir ücret karşılığında 35.000'den fazla oyuna erişim sağlayabileceğiniz bir uygulama. Reiden'ın en güzel yanı ise oyunlarınızı Steam hesabına ekleyebiliyor olmanız. Kafa karışıklığı olmaması adına sıfırdan içinde hiç oyun bulunmayan bir Steam hesabı açarak sizlere uygulamayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu yeni açmış olduğum Steam hesabında Hogwarts Legacy bulunmuyor. Ben de oyunu Steam hesabıma eklemek üzere ReideN uygulamasını açıyorum. Uygulamanın arayüzüne geldikten sonra da oyun yönetimi kısmına gelerek Hogwarts Legacy'yi buluyorum. Ardından da oyunu Steam'e ekle diyorum. Uygulamanın verdiği uyarıdan da gördüğünüz üzere oyunun Steam hesabına eklenmesi için Steam'in yeniden başlatılması gerekiyor. Steam hesabımı yeniden başlatıyorum. Ve bakın ne olmuş, nur topu gibi bir Hogwarts Legacy oyununu artık Steam üzerinden görebiliyorum, oynayabiliyorum. Uygulamanın yapımcılarının bana aktardığı kadarıyla da çoğu oyunda başarım kazanabiliyorsunuz. Şunu da ekleyeyim, Steam hesabınıza eklediğiniz bu oyunları sadece siz görebiliyorsunuz. Bu video özelde bu ayın sonuna kadar geçerli olacak Alperen 20 kodunu hazırladık. Bu kod ile paketlerde %20 indirim kazanabiliyorsunuz. Ve bir de bu videoyu izleyen şanslı bir kişi bir aylık ücretsiz şekilde bu uygulamayı kullanabilecek. Videonun bu kısmından sonra araya bir yere küçük bir kod yerleştireceğim.
Bu kodu sitedeki canlı desteğe yazarsanız da bir kişiye bir aylık ücretsiz uygulama verecekler. Videoyu destekleri için Reiden'a teşekkür ediyor ve indirimlere devam ediyorum. Günümüzde Türkçe destek çoğu oyunda olmasa da metine dayalı bir oyun olan Disco Elysium bizleri düşünerek oyunlarına Türkçe ekleyen oyunlardan. Oyunda devrim sonrasında yaşanan savaştan etkilenmiş ve iyileşmekte olan bir şehirdeyiz. Oyuncular olarak da hafızasını kaybetmiş bir dedektif rolünü üstleniyoruz. Bir cinayet davasını çözmeye çalışırken aynı zamanda kendi kimliğimizi ve geçmişimizle ilgili gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Frostpunk popüler bir şehir kurma ve hayatta kalma oyunu. Serinin ikinci oyunu ise yakın zamanda çıktı ve ilk oyunun 30 yıl sonrasında 20. yüzyılın başında geçen oyunda küresel bir kış felaketini yönetmeye çalışıyorsunuz. Fiyatı biraz tuzlu ama eğer derseniz ya harbiden bu bayağı fazla fiyat kardeşim, biz bunu nasıl ödeyelim falan filan, yani böyle bir strateji oyuna ben böyle bir para ödemem falan diyorsanız ilk oyunun fiyatı çok daha makul, uygun bir fiyata sepetinize ekleyebilirsiniz. Futbol oyunu denince aklımıza artık sadece FIFA geliyor. Her sene olduğu gibi yaz geldiğinde FIFA'ların fiyatları biliyorsunuz ki oldukça düşüyor. Uygun fiyatlara gerileyen FIFA 25'i alacaksanız gözden kaçırmayın, bu çok iyi bir fırsat olabilir sizler için. Far Cry serisi de indirime girmiş. Bu oyunlar şöyle. Crytek tarafından geliştirilen ilk ve tek Far Cry oyunu Far Cry 1, Ubisoft tarafından geliştirilen, bizleri Afrika'ya iç savaşın içine götüren Far Cry 2, serinin en çok bilinen ve sevilen, bizleri Rock adlı tropikal bir adaya götüren 3. oyun, 2014'te çıkan, bizleri Himalayalarda bulunan kurgusal bir şehir Kyrat'a götüren 4. oyun, 2018'de çıkan ve bizleri bu sefer Montana'daki kurgusal kasaba Hope Country'ye götüren, orada Joseph Seed ve liderliğindeki Eden's Gate adlı tarikatla mücadele ettiğimiz 5. oyun ve son olarak da 2021 yılında çıkan Yara adlı kurgusal bölgeye gittiğimiz 6. oyun. Ayrıyetten de ya ben bayağı seviyorum Far Cry'ı, ya bu kadar oynadım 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 doyamadım diyorsanız da Primal ve New Dawn'a da bakabilirsiniz. Necrosmith Alavar tarafından geliştirilen ve 13 Temmuz 2022'de piyasaya sürülen bir bağımsız strateji oyunu. Oyunda bir Necromancer rolünü üstleniyoruz. Kendi ölüler ordumuzu yaratıp düşmanlara karşı da mücadele ediyoruz. Oyun uygun fiyatı ve de birçok farklı mekaniği ile öne çıkıyor. Oyunda farklı yaratık uzuvlarını birleştirerek kendi savaşçılarımızı oluşturabiliyoruz. Örneğin bir ork kafasını alıyoruz ve iskeletin gövdesini yerleştiriyoruz. Ve hibrit savaşçılar bu şekilde oluşturabiliyoruz. Far Lone Sails Okomotive tarafından geliştirilen ve 2018 yılında çıkan bir keşif oyunu. Oyun diyalog ve aksiyon içermiyor. Daha çok atmosferik bir yapım diyebiliriz. Oyuncuya yalnızlık ve keşif duygularını veren oyun uygun fiyatı ile 2 saatlik güzel vakit geçirtebilir. Kıyamet sonrasında terk edilmiş ve çökmüş olan dünyada devasa bir taşıtı yöneterek ilerliyoruz. Sheltered Unique Cube tarafından geliştirilen bir kıyamet sonrası hayatta kalma ve sığınak yönetimi oyunu. Dünya çapında gerçekleşen bir nükleer felaket sonrası 4 kişilik bir aileyi kontrol ediyoruz. Oyunda temel amacımız bu 4 kişilik aileyi açlık, susuzluk, hastalık, radyasyon ve psikolojik çöküntü gibi tehditlerden koruyarak uzun süre yaşatmak.
Darkest Dungeon, Red Hook tarafından geliştirilen ve 2016 yılında piyasaya sürülen bir sıra tabanlı roguelike oyun. Oyunda lanetli bir malikaneyi ve çevresindeki zindanları keşfeden bir grubu yönetiyoruz. Bu oyunu diğer oyunlardan ayıran en önemli mekaniği ise stres sistemi. Bu sistemde karakter sadece yaralanmıyor. Aynı zamanda korkuyor ve panikliyorlar. Before We Leave, Balancing Monkey tarafından geliştirilen bir şehir kurma oyunu. Battlefield serisi de indirime girmiş. Bizlerin çok sevdiği Battlefield 1 ve serinin diğer oyunları da indirime girmiş. It Takes Two'nun yapımcısından gelen Brothers: A Tale of Two Sons indirimde. Oyunda iki kardeşin ölümcül hastalığa yakalanan babalarını kurtarmak için hayat ağacının suyunu bulmak üzere çıktıkları bir yolculuk anlatılıyor. Oyunda iki kardeşi aynı anda kontrol ediyoruz. Karakterlerden birini sol analogdan kontrol ederken diğerini sağ analogdan kontrol ediyoruz. This War of Mine, Polonyalı geliştirici 11 bit tarafından geliştirilen ve piyasaya sürülen bir strateji oyunu. Oyunda savaşın harap ettiği bir şehirde yaşayan birkaç sivilin kontrolünü üstleniyoruz. Amacımız da savaş sona erene kadar hayatta kalmak. Last Day of June duygusal yönü güçlü bir oyun. Oyunun merkezinde Carl ve June adında bir çift yer alıyor. Bir araba kazasında June hayatını kaybederken Carl tekerlekli sandalyeye mahkum oluyor. Daha sonra Carl, June'un tablolarına dokunarak geçmişe yolculuk edebildiğini fark ediyor. Amacımız da kazaya neden olan olayları zincirini değiştirerek June'un ölümüne engel olmak. Abzu, Giant Squid tarafından geliştirilen ve 505 tarafından yayımlanan görsel olarak büyüleyici bir su altı keşif ve macera oyunu. Oyunda kimliği belirsiz bir dalgıcı kontrol ediyoruz. Batman oyunları da indirimde. Batman'in Lego oyunları indirime girmiş. Lego seviyorsanız, Batman seviyorsanız alınabilir. Bir de Rocksteady'nin efsane Arkham serisi de indirime girmiş. Alchemist Adventure, Bad Minions tarafından geliştirilen aksiyon RPG oyunu. Oyunda kocası ve kızını bulmak için yola çıkan genç bir simyacı olan Maya karakterini kontrol ediyoruz. Oyunun oynanışı da ilginizi çekebilir. Ateş, su, toprak ve hava olmak üzere 4 temel elementi kullanarak iksirler, bombalar falan yapıyoruz. Dead Cells indirime girmiş, türünün en iyi oyunlarındandır, alınır. Deus Ex de indirime girmiş. Slime Rancher 1 ve 2 de indirimde. Harika grafikleri, atmosferi ve sakin oynanışı ile Journey indirimde. Ghost Runner 1 ve 2 de indirimde. Aynı şekilde Destroy All Humans 1 ve 2 de indirime girmiş. Nostalji yapmak istiyorsanız, bir Sünger Bob hayranıysanız Sünger Bob'un oyunu da indirimde. Biomutant'da da göz atmak isteyebilirsiniz, indirime girmiş. Assassin's Creed serisinin tüm oyunları da indirime girmiş. Bu oyunlar şöyle. 2007 yılında çıkan Haşhaşiler ve Tapınakçılar arasındaki mücadeleyi konu alan AC1. Serinin en sevilen oyunlarından biri olan 2009 yılında çıkan ve bizleri Rönesans İtalya'sına, oyun dünyasının en sevilen karakterlerinden Ezio'nun hikayesini deneyim ettiğimiz ikinci oyun, bizleri Amerikan devrimine götüren ve Haytham Kenway gibi iyi yazılmış bir kötü adamla bizleri tanıştıran AC3, çok büyük beklentilerle gelen fakat paçalarından bok damlaya damlaya tarihin tozlu sayfalarına gömülen Fransız devrimine geçen Unity ve hak ettiği değeri alamayan Jacob ve Evie Frye kardeşlerin hikayesini deneyim ettiğimiz Syndicate indirimde.
Ubisoft'un seriyi RPG tarafına taşıyan Origins, Odyssey ve Valhalla'da indirimde, göz atabilirsiniz. Bu sene çıkan ve Assassin's Creed serisi için uzun zamandır beklenen Japonya'ya bizleri götüren Shadows indirimde. Order 66'ten kurtulan Padawan Cal Kestis'in hikayesini deneyim ettiğimiz oyunlar Fallen Order ve Jedi Survivors, Star Wars sevin sevmeyin, oynarken sizi sıkmayacak ve de eğlenebileceğiniz oyunlardır. Kelleci Enis gibi RP yapacağım, bir diyara sıfırdan başlayarak hükmetmek istiyorum derseniz Mount & Blade Bannerlord ilginizi çekebilir. Fiyatıyla para cukkalamaya çalışan RDR1 ve bir başyapıt olan Arthur Morgan gibi baba bir karakteri oyun dünyasına kazandıran RDR2 indirimde. İkinci oyun zaten herkesin bildiği üzere bir başyapıt. Kesinlikle alın ve oynayın oynamadıysanız. PlayStation oyunlarının çoğu da indirimde. Bizleri ilk defa Joel ve Ellie karakterleriyle tanıştıran Last of Us 1 ve devam oyunu Last of Us 2 indirimde. Ben ikisini de oynayıp bitirdim. İki oyunda bayıla bayıla oynamış biri olarak bu iki oyunu oynamadıysanız alın ve hayatınızın en iyi 15 saatlerini geçirin. Spider-Man'ler de indirimde. Bu iki güzide oyun, en azından Marvel Spider-Man'i kesinlikle deneyim etmeniz gerekiyor. Şu ana kadar çıkmış en iyi süper kahraman oyunlarından olan oyunlara bir göz atın derim. Benim çok favorilerim olmasa da belli bir kesim tarafından sevilen Horizon oyunları indirimde. Benim en sevdiğim oyun God of War 2018 indirimde. Seriyi komple değiştiren ve farklı yöne çeken oyun yılın oyunu ödülünü de kazanmıştı. Devam oyunu God of War Ragnarok da indirime girmiş. Thor, Odin gibi ünlü Norse figürlerini gördüğümüz ve ilk oyundan daha iyi bir oynanış barındıran Ragnarok gözünüzden kaçmasın. Uncharted 4 ve Lost Legacy oyunlarını PC'ye getiren paket indirimde. Hazine avcısı teması ile öne çıkan oyunlar aynı zamanda görüp görebileceğiniz en canlı karakterlere sahip. Ratchet & Clank Rift Apart da indirime girmiş. Sony'nin bence en iyi özel oyunlarından biri olan ve harika hikaye, katana mekaniklere sahip olan oyun Ghost of Tsushima'da indirimde. Geçen sene çok severek oynadığım ve kanalımda incelemesi de bulunan Banishers indirime girmiş. Witcher seviyorum diyorsanız bu da onun hayaletli versiyonu, göz atmayı değecek bir oyundur. Guacamelee 2 Meksika kültürüyle harmanlanmış mizahi ve renkli bir dünyaya taşıyor bizi. Tribes of Midgard arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz co-op eğlenceli bir oyun. Child of Light Ubisoft tarafından 2014 yılında piyasaya sürülen bir platformer oyunu. Ana karakterimiz Aurora, Avusturya Kraliyet ailesinden genç bir prenses. Aurora bir gün gizemli şekilde büyülü bir dünyada uyanıyor. Oyundaki amacımız da güneş, ay ve yıldızları çalan kraliçeyi yenmek. Desperados 3 vahşi batı temalı bir gerçek zamanlı gizlilik oyunu. 5 farklı karakteri kontrol ederek görevleri planladığımız Desperados 3 indirimde. Çakma Zelda diyebileceğimiz Ubisoft tarafından geliştirilen Immortal Fenyx Rising indirimde. Unravel 1 ve 2 de indirimde. Yarış oyunu sevenler için Need for Speed Unbound indirimde. Tomb Raider serisi de her zamanki gibi indirimde. Çok iyi oyunlar olmasa da keyifli vakit geçireceğiniz oyunlardır. Remedy tarafından 2010 yılında piyasaya sürülen Alan Wake 1 indirimde. Eşi Alice ile küçük bir kasaba olan Bright Falls'a gelen Alan Wake kendini tuhaf bir olayın içinde buluyor. Eşini bu olaylar sonucunda kaybeden Alan Wake'in karısını bulmaya çalışmasını deneyim ediyoruz. Oyun gerilimi iyi verebilen bir oyun, hala oynamadıysanız bir şans verebilirsiniz. Devam oyunu Alan Wake 2 de indirimde. Daha demin anlattığım her şeyi üst seviye çeken üst düzey bir yapımdır Bu oyunu da oynayın. Bu seriyi oynayın daha doğrusu, dediğim gibi iyi bir seridir. Sizi üzmez. Gene Remedy tarafından yayınlanan başka bir oyun da indirime girmiş. Control. Tuhaf tarzı ile sizi eğlenceli vakit geçirtebilecek bir yapım. Mafia serisi de tek tek indirime girmiş. Bundle paketi de var bütün oyunların içinde olduğu. Almadıysanız şiddetle tavsiye ediyorum. Alın, oynayın, keyfinize bakın. Watch Dogs serisi indirime girmiş. İlk iki oyun güzeldir, alınabilir. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir diğer oyun Overcooked serisi. 1 ve 2. oyunuyla birlikte indirime girmiş. Dead Space, uzayda geçen karanlık atmosferi, gerilim dolu oynanışıyla öne çıkan bir yapım. Türünün en iyi örneklerinden biridir. Kötü karakteri kontrol ettiğimiz Pumpkin Jack indirimde. Dövüş oyunu arıyorsanız Mortal Kombat 1 de indirime girmiş. Arkadaşlarınızla, özellikle de kız arkadaşınızla oynayabileceğiniz It Takes Two indirimde. Kavga eden bir çiftin barışma yolundaki adımlarını deneyim ettiğimiz It Takes Two co-op oyunların en iyi örneklerinden biri. Bir de Batman'li olan versiyonu var bu Telltale Games'in gene yaptığı. O da indirimde. Çok iyi bir oyun değildir ama Batman seviyorsanız, kardeşim ben bütün Batman'leri oynayacağım, ben Batman hayranıyım falan filan diyorsanız ya da ben denemek istiyorum da yani normal istiyor da olabilirsiniz oynamak. Bir bakabilirsiniz. Risk of Rain 2 hem tek başınıza hem arkadaşınızla oynayabileceğiniz eğlenceli bir oyundur. İyi bir Souls-like sayılabilecek Surge oyunları da indirimde. Kingdom Hearts 3 indirimde. Yes You Are Grace, Brave Knight Studio tarafından geliştirilen rol yapma strateji oyunu. Oyunda Devon Krallığı'nın hükümdarı Kral Eric'i kontrol ediyoruz. Eric ile aileyi korumalı, halkın ihtiyaçlarını karşılamalı ve de yaklaşan savaşları önlemeliyiz. Siyasi olayları içinde bulunduran oyuna bir göz atın derim. Bu senenin en iddialı yapımlarından olan Clair Obscur Expedition 33'te indirime girmiş. Kanalımda bayağı uzun bir incelemesi de bulunmakta. Dilerseniz oradan uzun uzadıya olan görüşlerimi dinleyebilirsiniz. Sıra tabanlı savaş mı olur kardeşim diyorsanız olur kardeşim dedirten bu oyunu kesinlikle oynayın, şiddetle tavsiye ediyorum. İlginç bir konsepti olan bu oyun sizi kesinlikle üzmeyecektir. Bu yılın çıkan en iyi oyunlarından biri. Robocop'un oyunu Robocop Rogue City indirimde. Fiyatı da uygun. Marvel's Guardians of the Galaxy, Eidos Montreal tarafından geliştirilen ve Square Enix tarafından yayımlanan hikaye odaklı bir aksiyon macera oyunu. 2021 yılında çıkan bu oyun Marvel evreninden tanıdığımız Star-Lord ve ekibinin yepyeni bir macerasını konu alıyor. Sinematik evrenden bağımsız olarak farklı bir hikaye işleyen oyun indirimde. Bu sene ikincisi çıkacak Death Stranding 1 indirimde. Rick and Morty'nin yapımcılarından gelen High on Life indirime girmiş. Sifu Çin'de geçen bir oyun. Dövüş sanatları ustasının çocuğunu kontrol ettiğimiz bir hikayeyi konu alıyor. Ana karakter babasının ölümünden sorumlu olanlardan intikam almak için bir yolculuğa çıkıyor. Oyunun dikkat çeken mekaniklerinden biri ana karakterin her ölümünden bir tılsım sayesinde geri gelmesi ve yaşlanması. Yaşlanma mekaniğini çok iyi kullanan Sifu ilginizi çekebilecek çok iyi bir oyundur. Detroit Become Human en iyi interaktif oyunlardan biridir. Robotların başkaldırısını anlatan oyun interaktif oyun tarzını seven sevmeyen herkese hitap ediyor. Dredged indirimde. Black Salt Games tarafından geliştirilen ve 2023'te yayımlanan oyun balıkçılık temalı bir psikolojik korku ve keşif oyunu. Geldik indirimlerin sonuna. Ben bu seneki Epic Games yaz indirimlerini hiç ama hiç beğenmedim.
Bu videoyu hazırlarken 200 oyunluk bir liste hazırlamıştım. Hazırladığım çoğu oyun indirime girmemiş maalesef ki. Epic Games yaz indirimlerinde indirime giren oyun sayısı Steam'e göre epey az. Bundan dolayı da Epic Games yaz indirimlerini Steam'in yaz indirimlerine göre daha düşük buldum.